Herkese merhaba, ne yapıyorsunuz? Bugün kaç şeydir video atmadım, çok yoğundum. Çok işim vardı. Bunu şimdi YouTube'uma yükleyeceğim. Bu arada 44 abone olduk. Çok şeyim, yani çok mutlu oldum. Buna özel bir video, yani 44 aboneye özel bir video. O yüzden de bugün sizlerle birlikte mangalarımı tanıtacağım ve okuduklarımı, yani çok beğendiğim kitapları tanıtacağım. Şimdi başlayalım o zaman. Biliyorsunuz ki bu şey <laughs> biliyor musunuz bilmiyorsunuz bilmiyorum yine. Bu yıl 2022, şu anda 2022'deyiz. Disney manga çıkardı. Çocuk mangaları çıkardı. Şimdi ben size tanıtacağım olup olmadık mangalarımı. İlk olarak Cruella'nın şöyle bir kitabı var. Ben bunu okumadım. Okuyacağım. Çok merakla okuyacağım. Merak ettiğim bir kitap ama okumadım. Bunun hatta filmi de çıkmıştı. Onu da izlemiştim. Filmini öneriyorum. Disney Plus'ta var. İzleyebilirsiniz istiyorsanız. Burada reklam olmuyor. Biraz şey yani büyük yaşlar için ama bence çok güzel bir film. Kesinlikle izlemeniz lazım. Sonra arkadaşlar ben izlemiştim onu. Neyse. Sonra şöyle Mireia ile Marie var. Böyle bir kitap. Bu kedi bir çizgi film karakterini de oynuyordu. Çok bilmiyorum. Farklı bir ismi var. Böyle yapmışlar bunu. Bu kızın adı Marie. Bu kızın adı Mireia. Bunun da Marie. Çok güzel bir kitap. Bu kitap kız büyücü cadı olmaya başlıyor. Annesi babası diğer kız çok zengin bir kız. Kız çok seviyor pembeyi. Annesi babası diye Paris'e gittiği için Paris'te şey yapıyor. Ve annesi babası ona bir kedi tutuyor ve hoca tutuyor. Onunla birlikte böyle şeyler oluyor. Yanında da bir tane erkek var. Bilmiyorum adını. Neyse. Sonra Disney'in çok ünlü olan Rapunzel, yani karma karışık böyle bir kitap var. Bunu yarısına kadar okudum ve çok merak ettim. O kadar merak ediyorum ki. Böyle bir kitap bu. Çok güzel bir kitaba benziyor. Burada bugün 2-3 tane daha çekeceğim kitap. Çünkü ay, kitap mı diyorum. <laughs> Şu anda farklı bir şey düşündüğüm için arkadaşlar video yani demek istedim. Güzel şey oluyor. Böyle karma karışık da güzel böyle. Böyle bir şey kitap. Bu da bu arada renkli, hiç hayatınızda renkli manga gördünüz mü? Ben gördüm. Hatta biz bir kere hatırlıyorsam şeye gitmiştik. Nerede orası? Gerekli şeyler gerçekten. Orada manga almamıştım. Harry Potter'lı bir şey almıştım. Harry Potter'lı bir şey almıştım hatırlıyorsam. Bir de bir tane manga karakteri almıştım.
Yüzüğüm düştü. O kadar saçma ki şu anda yüzüğümün düşmesi. Şimdi Witch diye cadı demek. Kızların adlarını söylüyorum. Kızların, bu da yine renksiz manga. Zaten renksiz manga olur. Kızların adlarını şimdi söyleyeceğim size. İkisi de birincisini okumuştum ben. İkincisini okudum. Tarine, Will, Hailin, Irma, Carlini. Öyle isimleri var. İngilizcem de iyidir. Sonra İngilizce kursuna gidiyorum. Şöyle iki tane bunu okudum ben, bunu okumadım. Sonra da okuduğum mangaları göstereceğim. Yani okudum. Buradaki mangalardan birkaç tane okudum. İşte onları göstereyim. Sonra şu yeni nesil yani Descendants kitabına bayılıyorum. Şu kitaptan arkadaşlar bayılıyorum. Bir aralar ben bunu hatta daha yeni aldım. Daha yeni almışım, sonra diğer gün, dün iki tane kitabını aldım. Bir gecede okudum. Bu gecede şey okudum. Gerçekten çok güzel. Şunu yani çok güzel bir kitap. Çok öneriyorum size. Üçü şöyle bir set olarak. Ama diğerleri gelmedi bunların. Böyle yani. Şimdi okuduğum kitapları göstereyim. Birincisi bu. Bir oldu. Bunların ikisi üç. Sonra dört. Dört manga okumuşum. Kaç mangam varmış? 8 mangam varmış. Dördünü okumuşum. 4 mangam kalmış. Yine manga alacağım ama da şey Sengin çıkmıştı hatırlıyorsam. Ama onu çok bilmiyorum. Şu mangaların gerçekten bunu çok seviyorum. Manga. Bu kadar manga var. Çok seviyorum. Gerçekten arkadaşlar manga okumayı çok seviyorum. Bayılarak okuyorum. Şimdi de arkadaşlar size kitap önerisi yapacağım. Bu kitapların içinde ne var biliyor musun? Harry Potter. Biliyorsun ki Harry Potter çok severim. Bu arada sonra da doğal taşlarımı diğer videoda da doğal taşlarımı göstereceğim. Doğal taşımı çok sevdiğim için daha çok doğal taşım yok. Ama neyse buradan da yapayım doğal taş göstereceğimi. İlk olarak şu Harry Potter kitabı. Ben şuna başladım. Ateş Kadehi. Ateş Kadehi değil mi ya? Ateş Kadehi topu var. Lanetli Çocuk. Harry Potter ve Lanetli Çocuk. Buna başladım. Gerçekten çok güzel. Sonra başka önereceğim kitap var mı? Şu kitabı çok öneriyorum. Arkadaşlar bu İngilizce. Hüma ablamla aldım bunu. Böyle bir İngilizce Emre abim de vardı. Hüma ablam, Emre abim, ben ve annem. Böyle.
Çok güzel. Ne diyorum? Gerekli şeylere gidin. Sonra ne var? Başka bir şey yok da size figür göstermek istiyorum. Arkadaşlar bir aralar bu figürlerden almıştım. Yani tatlışlığına bakın. Bu. Arkadaşlar burada ilk defa böyle arkaya gidebiliyor kamera. Çünkü YouTube'un gerçek şeyinden yapıyorum. Burada kapımı kapattım çünkü annem belki şarkı dinliyordur. O yüzden şey olmasın. Telif yemeyeyim. Telif midir nedir öyle bir şey yemeyeyim işte. O yüzden şimdi diğer videoya geçelim. Yani görüşürüz. Bye. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye. Beğenmeyi unutmayın. Kaydetmeyi unutmayın. Ne? Ha, evet. Yorumlar açıktır eminim. Bilmiyorum. Çok yorumların açık olduğunu. Bir videomda açıktı çünkü yorumum. Son kitap kalmış. Şu kitap işte. Böyle kitap. Görüşürüz. Yorum atın. Lütfen.